Herkese merhaba. Bugün Minecraft'ta istediğimiz sesini nasıl elde edebiliriz bunu göstereyim. Sesimi robot olarak ayarladım. Güzel olmuş mu yorumlara yazın. Tam olarak yuvarlak içine ve şimdi bir daha şey aldım, uygulamaya tıklıyoruz. Ve açı tıklıyoruz. Beni süpürgeli bir süpürüyor. Buraya giriyoruz. Bu aynı video dördüncü kere çekişim çünkü her defasında yanlış sildim. Mesela buraya Borolo yazıyorum ve burada bir sürü şey var. Bobby var, Entity üç yüz üç var, Toprak Kolu Borolo var, Kolsuz Borolo var, Nitroksin içmiş Toprak Kolu Borolo var, Discord Borolo var ve burada da Borolo taktiği ilk toprak olan güçlendirilmiş toprak kolu var. Burada ise Giant Alex ve burada da bir alakası olmayan ikinci olan Chris on beş beş var. Aşağıda da Borolo'nun sürekli e, şöyle dediği efsane olan Kodman var. Sürekli bunu dediği efsane olan var. Lady var. otuz iki yoktur. Bak yine güçlendirilmiş toprak kolu Barolo, normal Barolo. Coco var burada. Burada da şey var. E, Bobby Kolsu, Bobby. Bur Player. O, e, Harkos var. Burada Catalina var. Konseydeki hali ve konseyde olmadığı. Yani normal hayatındaki. Burada Discord Barolo ve e, T R M C'nin eseri olan e, Bobby ile Barolo'nun birleşmiş hali var. Burada da şey Erlik maskeli şeyler var. Bir de bunun, burada bir sürü şeyler var.
Spiderman'le alaka. Abi araba Buffalo'nun şeylerini çalmıştı o. İşte bu şekilde Bobby'nin birkaç ay önce taktığı o burada da. Görüşürüz ve bay bay.